Merhaba sevgili takipçilerim. Böbrek taşı nasıl düşer? Böbrek taşını düşürebilir miyim? Düşürmek zor olur mu? Çok ağrı yapar mı? Şeklinde bir takım e, sorularla gelmekte hastalarımız. Öncelikle e, böbrek taşının ne zaman ağrı yaptığını e, konuşalım. E, böbrekten e, mesaneye idrar getiren ince uzun bir tüp şeklinde üreter dediğimiz bir idrar kanalımız mevcut. Üreter e, gerilme ve e, basınç e, duyularına karşı hassas bir organ olduğu için eğer böbrekteki taş kanala düşmüşse, yani üreterde ilerleyerek mesaneye düşmeye çalışıyorsa bu çok ağrılı bir durum olarak karşımıza çıkar. Böbrek taşını düşürmeyi sağlayan bir takım ilaçlar var. Alfa bloker dediğimiz bu ilaçlar üreteri idare eden sinirleri gevşeterek üreterde bir dilatasyona ve relaksasyona sebep olur ve kademeli bir şekilde ve yaklaşık birkaç gün içerisinde taşın düşmesini sağlar. Ancak bazı durumlarda böbrek taşı düşürmeyi sağlayan ilaçlarla beklemek sakıncalı olabilmekte. Eğer kişinin durumu acilse, taş üretere düşmüşse, böbreğin süzmesini engelliyorsa, kanda kreatinin dediğimiz tetkiki yükseltiyorsa, ateş, kusma, genel durum bozukluğu mevcutsa o zaman elbette taşın düşmesini bekleyemeyiz ve e, girişimsel bir yöntemle, yani taş ameliyatıyla e, taşın alınması e, gerekmekte. Böbrek taşını düşürmeyi sağlayan ilaçları mutlaka e, üroloji hekimine muayene olarak e, kullanmalıyız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.